Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Talut ve Calut kıssası, Allah'ın kötülerin şerrini iyiler aracılığıyla nasıl ortadan kaldırdığına dair en güzel örneklerden biridir. Her şey, İsrail oğullarının Calut isimli zalim bir hükümdarın zulmü altında ezilmesiyle başlar. Calut ve ordusu, İsrail oğullarını yurtlarından sürmüş ve birçoğunu esir almıştır. Çaresiz kalan halk, peygamberleri İşmuil aleyhisselama gelerek, "Bize bir komutan, hükümdar tayin et de onun önderliğinde Allah yolunda savaşalım" dediler. Peygamberleri Allah'a dua etti ve Allah onlara Talut'u hükümdar olarak seçtiğini bildirdi. Ancak Talut, halk arasında zengin veya soylu biri değildi. Fakir bir çobandı. Bu yüzden İsrailoğulları itiraz ederek, "O bize nasıl hükümdar olabilir? Bu makama biz ondan daha layığız, üstelik onun serveti de yok" dediler. Peygamberleri onlara şöyle cevap verdi. Onu size hükümdar olarak Allah seçti. Ona sizden üstün olarak ilim ve beden gücü verdi. Hükümdarlığının en büyük delili ise meleklerin taşıdığı kutsal sandık tabutun size geri gelmesidir. Gerçekten de tabut geri gelince Talut'un hükümdarlığını kabul ettiler. Talut ordusunu toplayıp sıcak bir mevsimde yola çıktı. Yolda askerler susayınca Talut onların sadakatini test etmek istedi ve "Allah sizi bir nehirle imtihan edecek. Kim o nehirden bir avuç dışında su içerse benden değildir" dedi. Nehre vardıklarında ordunun çok büyük bir kısmı bu emri dinlemeyip kana kana su içti. Bu askerler karşıya geçtiklerinde, "Bugün Calut'un ordusuyla savaşacak gücümüz kalmadı" diyerek savaştan çekildiler. Geriye sadece Talut'a sadık kalan yaklaşık üç yüz kişilik imanlı ve azimli bir grup kalmıştı. Bu küçük ordu, Calut'un devasa ordusunu görünce, nice az topluluklar Allah'ın izniyle nice kalabalık orduları yenmiştir diyerek Allah'a sığındılar ve dua ettiler.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Savaş başladığında Allah'ın yardımıyla Talut'un küçük ordusu, Calut'un ordusunu bozguna uğrattı.
Destekleriniz bizim için çok önemli.
O gün Talut'un ordusunda savaşan genç Davud aleyhisselam, zalim hükümdar Calut'u öldürdü. Bu zaferden sonra Allah, Davud'a hem hükümdarlık hem de peygamberlik verdi. Bu kıssadan alınacak en büyük ders şudur. Dünya o nehir gibidir. Ondan sadece ihtiyacımız kadar alırsak, bu bize yeter ve güç verir. Ama dünyaya dalar, hırs gösterirsek, bu bizim sadece açgözlülüğümüzü artırır ve bizi zayıflatır. Asıl olan Allah'ın takdirine razı olmaktır.